Herkese, herkese selam arkadaşlar. Bugün tabii ki de Clash Royale oynuyoruz. Daha fazla istiyorsanız mutlaka kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün tabii ki de Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Normalde ben biliyorsunuz bir Pekka destesiyle oynuyordum. Yani Pekka Koç Binici kontrol destesiydi ama o da desteğe arkadaşlar kupa kasmak biraz daha zor. Çünkü teknik işi biraz zor oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, şöyle ki ben böyle bir saçma sapan bir deste kurdum. Aslında saçma sapan demeyelim çünkü çok iyi bir deste olduğunu gördüm. Şundan dolayı arkadaşlar, bu desteğiyle kupa kasmak aşırı kolay oluyor ama biraz ağır bir deste, hatta çok ağır diyebiliriz. Ağır bir deste arkadaşlar. Ee, gerçi üç tane üç iksirlik var. O kadar ağır değil de ağır yani. Biraz ağır arkadaşlar. Ee, fazla ağır diyebiliriz. Arkadaşlar şöyle diyebiliriz aslında. Şimdi şurada bizim efsanevi sandığımız var. Ben şu arenaya ulaştıktan sonra bu ödülü alacağım arkadaşlar. Ama ondan önce şu arenaya, e, şey şu arenaya ulaştığımızı görmek istiyorum. Böyle bir deste var arkadaşlar. Bu desteğiyle maç kazanmak tabii ki daha kolay oluyor. Şimdi maça girelim arkadaşlar. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Bizim de iyi bir şekilde görmemiz lazım. Eyvah. Tam aynı kupa geldi ya. Keşke böyle yüksek arenalı biri gelseydi. Öyle maçı salardı falan. Hiç önemli değil abi. on bir seviye haydutu var. Tamam. Valkür'le savunduk arkadaşlar. Şöyle fişekçiyle şeylere, iskelet fıçısını şey yapalım. Ondan sonra tamam, bunlara yapacak bir şey yok derken kulenin ağzına sıçtı yalnız ha. Arkadaşlar kulenin ağzına sıçtılar ya, gördünüz yani. Önemli değil arkadaşlar. Biz de bir şekil bir şeyler yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar internet bağlantısı gitti. Ha tamam. Şu an gitmedi, evet. Allah'tan şey olmadı. Yani böyle çok gitmedi. Çok gitseydi Kara Prens gördüğünüz gibi şey yapardı işte. Tesla koyayım arkadaşlar. Arkadaşlar işte tomruğumuz yok ya. Sıkıntı burası. Verdik kuleyi. Kuleyi verdik ya arkadaşlar. Verdik verdik tamam. Verdik kuleyi arkadaşlar ya. Tomruğumuz yok işte, bakın tomruğumuz olmadığı için veriyoruz maçları, yapacak bir şey yok. Tamam, aldı kuleyi. Verdik bir kuleyi arkadaşlar. Kaybettik ya, çok kötü oldu.
Hop, ağır ol koçum. Tamam, bir sürü kartı saçma sapanca attı. Ama onun, o da iksiri doluyor. Onun iksiri de doluyor arkadaşlar. Abi bari birazcık e, şöyle vuralım ya. Lütfen abi ya. Lütfen ya. Tamamdır. Evet, biz de vuruyoruz arkadaşlar onun kulesine. Bakalım ne kadar vuracağız. Tamam. Birazcık daha rahatladım arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi biraz zor olacaktı. Vurmasaydık yani. Zor olacaktı bu iş. Arkadaşlar acaba kuleyi alır mıyız? Çok merak ediyorum. Acayip merak ediyorum arkadaşlar. Bayağı bir azalttık canını. Biz de ona şey atalım. O avcıyı direkt kesmek istiyorum. Evet, avcı çok vuracak ama yapacak bir şey yok. Eyvah eyvah. Arkadaşlar bu çok sıkıntı. Önemli değil. Tamam, çok az, öyle çok vurmadı yani. Evet arkadaşlar. Şu maçı yenelim de başka çok bir şey istemiyorum arkadaşlar. Yani şu maçı yenmek benim en, şu oyun oynarken ki en büyük isteklerimden bir tanesi. Bunu da gerçekleştirmek çok isterim. Fıçı atacak. Böyle yapmıştı bana. Öyle almıştı kuleyi zaten. Şu iki goblin temizledi Valkür. Arkadaşlar şu kuleyi almak o kadar istiyorum ki ya. Bu kuleyi alırsam çok iyi olacak. Bakalım alabileceğiz mi? Az, az bir az canı kaldı. Şimdi yapacağımız şey kulesinin canını azaltmak olacak. Derken bir anda saldırı yapabilir. Aynen, tamam tamam, hiç önemli değil abi. Ama şeyin evrimi çok fena. Ee, şeyin bu şeyin a, aynen şeyin ee, şey avcının aynen. Evet, fıçıyla vurmaya çalışacağım adama da erken böyle kartlar, bir sürü kart attı bir anda. Aynen. Tamam, goblin fıçılarını temizleyeceğim. Ama çok vuruyorlar. on beş seviye olduğu için arkadaşlar gördüğünüz gibi ne kadar vurduğunu siz de gördünüz. Adamın küçücük canı kaldı arkadaşlar. Onu da almam lazım. Yani bayağı bir az canı kaldı. Acilen bir atak yapabilirim şeye. Kulesine. İyi de olur yani. Tamam. Abi lütfen onlar vurmasın. Heh, tamam. Şu Valkyrie gidiyor. Onu zaten engellemek kolay olacak. Şöyle P K de, deneyelim abi. Ama X, bayağı bir yedi iksir verdik. Hiç önemli değil arkadaşlar. Ben gidiyorum böyle. Fıçıyla bir şekilde savunuruz gibi geliyor. Arkadaşlar. Hadi abi bir şey yapın abi lütfen ya. Oy! Arkadaşlar! Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi yirmi birinci arenaya çıktık arkadaşlar. yirmi birinci arenaya çok iyi bir şekilde çıktık arkadaşlar. Süper oldu bu.
Bağırma ya.
Özür dilerim babaanne. Biraz sevindim de şey, yirmi birinci arenaya çıktığım için o kadar sevindim ki özür dilerim babaanne. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi birinci arenaya ulaştık ve şu sandığı alalım. Bu sandığı videoya saklamıştım arkadaşlar. Ben normalde yirminci arenaya çıkmam uzun sürmüştü ama yirmi birinci arenaya çıkmam o kadar uzun sürmedi. Evet arkadaşlar, şöyle sandığı alalım. Bakalım ne gelecek. Altın geldi. Kraliyet devi. Top geldi. Minyonlar. Efsanevi gelmedi ya. Çok değişik. Mesela birkaç altı tane değişim yapabiliyorum. Mesela hangilerini atlayayım? Ha, şifa ruhunu kullanmam mesela. Goblin kulübesi geldi. Elektro devi zaten kullanmıyorum. Avcı geldi. Tam avcı belki kullanırım. Ee, ondan sonra minyonlar da gerekli olabiliyor. Goblin kulübesini de kullanmıyorum ben. İksir golemi geldi. Hadi. Fena değil. Ondan sonra barbar kulübesini hiç kullanmıyorum. Onu da şey yaptım. Bomba kulesini de hiç kullanmıyorum. İksir toplayıcı geldi. İksir toplayıcını da kullanmam ama olsun arkadaşlar. Gayet iyi bir şekilde şey yaptık yani. Ulaştık. Gördüğünüz gibi ulaştık arkadaşlar yani. Şunu da alalım arkadaşlar da. Aynen. Muhafızlar geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yirmi birinci arenaya ulaştık. sekiz bin on sekiz kupayım. Se-, sekiz bin on sekiz kupayım arkadaşlar. Şöyle ben bir odaya gideyim. Odada biraz babam dinleniyor ama önemli değil. Çok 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 ses yapmayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sekiz bin on sekiz kupaya ulaştık. Bakalım bu arenada ma-, birazcık daha lig maçları atalım bakalım. Tamamdır. Videodayım da ondan dolayı. <clears throat> Tamamdır. Hatta arkadaşlar şeyde çekeceğim videoyu. Bir dakika. Aynen. Evet arkadaşlar. Şöyle bir lig maçı atı-, atıyorum. yirmi birinci arenaya ulaşmamız beni o kadar sevindirdi ki arkadaşlar. İnanamazsınız. İçime bir sevinç geldi böyle. Bir sevinç. Karşıdaki adama da üzüldüm. Ama yapacak bir şey yok. Bu oyun olduğu için birimiz yenecek, birimiz kalacak.
Karşıdaki adama empati yapmak istiyorum biraz. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani siz de biliyorsunuz. Yapacak hiçbir şey yok. Hiç önemli değil arkadaşlar. Biz hızlıca havalımızı koyalım. Bu, bu desteğiyle oynuyorum ligde. Ligde de acaba şey destesiyle mi oynasam? Ligde biraz daha taktik desteleri gerekiyor. Diğer desteğiyle zorlanıyorum da bu desteğiyle o kadar zorlanmıyorum ligde. Aynen. Şöyle bir vuralım abi. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Goblin fıçısı atacağım. Aynen. Ondan sonra bir şövalye atacağım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bazı videolarda royal taktikleri kasabilirim. Belli olmaz. Aynen bir royal, royal taktikleri falan kasarım. Onu da yaparım arkadaşlar. Evet, toplayıcısı var. Golemi de vardır belki. Yani toplayıcısı varsa muhtemelen golemi vardır. Ama golem atmadı hiç. Çünkü genellikle aynen golem var. Yani büyük ihtimal değil, yüzde yüz golem var yani toplayıcısı varsa. Toplayıcı zaten onun için kullanıyorlar toplayıcıyı yani. Ben hiç golemsiz toplayıcı gördüm mü bilmiyorum, hatırlamıyorum yani hiç. Muhtemelen görmemişimdir. Çünkü hep belki önceden acemilik kısımlarında görmüşümdür de bu golemi ben engelleyemiyorum abi. Baksana vuruyor. Baksanıza arkadaşlar vuruyor ya. Abi bu ne yaptı böyle ya? Manyak herif. Manyak herif ya. Arkadaşlar bu ne yaptı? Bir golem daha attı arkadaşlar. Bu toplayıcı. Hadi dayanın ya. Lütfen dayan. Dayanın. Ya dayanamadık. Aa, Allah belasını versin bu maçın ya. Arkadaşlar yenildik gördüğünüz gibi. Hiç önemli değil arkadaşlar. Hiç önemli değil. Ee, benim amacım aslında arkadaşlar, e, yirmi bu videodaki en büyük amaçlarımdan biri aslında y-, sekiz bin kaç, sekiz bin kaça çıkmaktı? sekiz bin on, aynen sekiz bin kupaya çıkmaktı işte. sekiz bin on sekiz. Bir lig maçı daha atalım arkadaşlar. Onu da gerçekleştirdik. O yüzden lig, en büyük amaçlarımdan biri lig maç, yani şey pardon. Şey olmak için kupa at, arena atlamak olduğu için onu da başardık arkadaşlar. Abi goleme yapacak yani toplayıcıyla adam bildiğin böyle şey yaptı. Sana tomruk atarım abi.
Ali Sinan ne yapıyorsun oğlum ya?
Video çekiyorum da şey.
Biz bekliyoruz tuvaletten çıkarsın diye.
Tamam. Yo, ben tuvalet yapmadım. Video çekiyordum.
Ha, tamam.
Arkadaşlar ben ben gördüğünüz gibi arkadaşlar tuvalete girdim. Tuvalette biraz çektim videoyu. Acayip ses geliyor diye arkadaşlar tuvalette çektim. Hani sesim belli olsun diye yaptım bunu. Evet arkadaşlar hızlıca e, devam ediyoruz. Arkadaşlar. Evet. Tamam, fıçıyı şimdilik bütün balonlar patlayacak, yapacak bir şey yok. Aynen. Böyle savunduk arkadaşlar. Ee, şöyle bir tomruk sallayalım derken bir anda çete atacak tabii ki. Ben çete için sallamıştım. Fişekçiye gelmezdi aslında. Bir an gelir gibi bir his oluştu içimde de biraz aptalca bir his.
Niye kapattın kuzum?
Şey, video çekiyorum ondan dolayı.
Deden kalkmış. Mahmut.
Şey, sesim belli olsun diye kapattım. Bir, birazdan videoyu kapatırım zaten babaanne, hemen ben ben gel, geleceğim birazdan. Evet arkadaşlar şu an video çekiyorum da ondan dolayı şey babaannem ben söyledim işte, gördünüz zaten. Evet arkadaşlar şöyle devam ediyoruz. Hop şöyle elektro. Elektro zaten cehennem ejderini pataklar, böyle paramparça eder arkadaşlar. Aynen. Evet arkadaşlar. Elektro büyücü ya da sona at, sona mı atsam elektro büyücü? Ay, Tesla atacaktım. Hop şöyle bir elektro. Aynen. Fişekçiyi zaten engelledik. Şöyle bir goblin fıçısı. Aynen. Tamam. Tamam, hiç önemli değil. Şövalye ölse de Pekka ile saldıracağız zaten. Ya da bir havan, aynen. Bir havan. Şöyle yapacağız. Aynen. Tamam. Fişekçi öldüğüne göre Mega, evet, havana vurdu arkadaşlar. Siz de gördünüz. Şimdi aynen ben ona elektro büyücü atacağım. Hoppa. Aa, mega elektro büyücüyü vursa da sıkıntı değil. Hiçbir sıkıntı yok şu anda. Hiçbir sıkıntı yok aynen. Bence gayet iyi arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey yapalım.
Ve arkadaşlar bu maçı kazandık. Evet, bu maçı güzel bir şekilde kazandık arkadaşlar. Ee, benim amacım zaten sekiz bin on sekiz kupaya çıkmaktı. Bu şeyimi de gerçekleştirdim. Bu, e, hayal mi diyeyim artık, amacımı gerçek, hedefimi gerçekleştirdim. Evet arkadaşlar, benim için çok elit maçlardı bunlar. Elit maçlardı veya unutulmaz destansı maçlardı arkadaşlar. Ee, maçları yaptığıma göre, arenama atladığıma veya sandığımı açtığıma göre videoyu kapatabilirim. Beni dinlediğiniz için, şey beni izlediğiniz için çok, sizlerden gerçekten çok teşekkür ederim. Size minnettarım arkadaşlar. Abone olursanız da minnettarım. Ee, bir dahaki videoya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve Allah'a emanet olun arkadaşlar. Allah Allah'a emanet olun ve bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.